Şey. Son iki, üç, dört. Anneannem çok güzel duruyordu. Sonra bir gün oldu. Anneanne hamile oldu. Hamile olunca ne oldu? Tabii ki bebek oldu. Bebek kız oldu. Sonra büyüdü. Sonra bir yakışıklı gördü. O yakışıklının adı Emrah'tı. Sonra ne oldu? Hazal evlendi. Sonra çocukları oldu. Adı Çınar'dı. Adı gerçek Çınar'dı. Eskiden Çınar'dı. Sonra da İbrahim Çınar oldu. Soyadına Özgürel koydu. Dünya çok güzel gitti. Herkes eğlendi dünyayla. Görüşürüz arkadaşlar. Na na na. Ni na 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 na. Na na ni na na. No na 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 na. Na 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 na. Nay na na nay nay. Nay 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 na. Nay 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 na. Nay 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 na. Ne ne nay nay na. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay.
Kapı çaldı.
Nay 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 nay.